Bugün sizlere buradan nasıl bir G B internet alabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi tüm hatlarda geçerli. Arkadaşlar ilk önce sizlere yorum ve açıklama kısmında bir link vereceğim. O linkten bu siteye geliyoruz. Buradan kayıt ol kısmına basın. Bastıktan sonra arkadaşlar buradan kayıt olmanız için bazı bilgiler istiyor, bilgileri dolduralım. Bilgileri doldurduk, buradan kayıt ol kısmına basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar e-posta adresinizi doğrulamanızı isteyecek, bu kısma basıyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi bizden kod istiyor, hemen e-postamıza bakalım. Gördüğünüz gibi kod geldi. Buradaki kodu kopyalayalım. Bu kısma kodu yapıştırın arkadaşlar ve doğrula kısmına basın. Ve tamamdır arkadaşlar, başarıyla kayıt olduk. Arkadaşlar buradan görev yaparak T L bakiyeyi hesabınıza da çekebilirsiniz. Burada Papara ve banka hesabına ödeme yapılıyor. Bakiye çekimi yapmadan önce buradan I B A N doğrulaması yapmanız lazım. Buradan menü kısmına basalım. Bakiye işlemleri kısmına basın. Ve burada bakiye çek yatır kısmına basın. Arkadaşlar bu kısmından bakiye ekleyebilir veya çekebilirsiniz. Minimum çekim limiti elli T L'dir. Minimum bakiye ekleme limiti de bir T L. Buradan yine menü kısmına gelelim. Günlük bonus kısmına basalım. Buradan günlük bonusu al kısmına basalım ve arkadaşlar burada yirmi dört saatte bir günlük bonusu bir T L'yi alabilirsiniz. Yine menü kısmına gelelim. Buradan market kısmına basıyoruz. Ürün satın al kısmına basalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir G B internet paketi ve diğer hediye çekleri mevcut. Burada görev yaparak kazandığınız T L ile buradan internet paketi alabilirsiniz. Detay kısmına basalım. Buradan arkadaşlar link kısmına numaranızı yazıyoruz. Ve internet paketi kısa süre içinde hattınıza tanımlanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Free Fire, P U B G Mobile ve diğer oyunlar için elmas ve U C de mevcut. İstediğiniz hediye çekini alabilirsiniz. Apple Store ve Play Store hediye çekleri de var burada. Arkadaşlar şimdi sizlere nasıl görev yaparak para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Yine menü kısmına gelelim. Buradan görev işlemleri kısmına basın. Yeni görev kısmına basın. Ve arkadaşlar burada baya bir görev var, buradaki görevleri yaparak T L kazanabilirsiniz. Burada yapacağınız göreve basarak detayları da öğrenebilirsiniz. Görevler hem kısa sürede yenileniyorlar hem de yenileri ekleniyor. Yine menü kısmına gelelim. Buradan referans kısmına basalım. Burada sizlere bir link verecek, bu linkten arkadaşlarınızı davet ederek yaptığı görevlerden yüzde on payı size aktarılır. Bugünlük bu kadar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.